Sevgili Terazi Burcu arkadaşım, kanalıma hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım çok iyisindir, her şey gönlünce olsun sevgili Terazi Burcu arkadaşım. Evet, Ağustos ayında sizler için bir genel tarot açılımı yapmak istedim. <clears throat> Bakalım tarot kartlarımız Ağustos ayı için bize neler söyleyecek? Yükselen burcu, güneş burcu ve ay burcu terazi olan sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Evet, hadi bakalım hep birlikte Ağustos ayında seni neler bekliyormuş bakalım. Evet, devam ediyorum. Gelmek istedi. Evet, hemen açalım bakalım. Evet. İlk kartımız hazine kartıyla geldi sevgili Terazi Burcu. Kendinle ilgili içindeki hazineyi keşfetme dedi. Ağustos ayında kendinle ilgili keşfe çıkacaksın ve aslında hazinenin kendin olduğunu anlama ihtimalin çok yüksek dedi kartımız bize. Aynı zamanda da küs, dargın olduğun bazı insanlarla barış görünüyor sevgili Terazi Burcu. Bir uzlaşmaya gireceksin, orta yolu bulacaksın Ağustos ayında. Aynı zamanda belki bir mahkeme işin olabilir Ağustos ayında ya da kendinle alakalı bir yüzleşme, hesaplaşma yaşayabilirsin sevgili Terazi Burcu Ağustos ayında. Ve ruhsal olarak kendini çok iyi hissetmediğin bir ay olabilir. Şifalanmak isteyeceksin. Bazı kalp kırıkları, kalpteki yaralara şifa bulmak isteyecek olabilirsin. Kendini iyi hissetmek isteyeceksin. İyileşmek isteyeceğin bir Ağustos ayı olabilir.
Aynı zamanda da şansın senden yana olduğunu unutma. Şans Ağustos ayında seni bulacak. Yeter ki fırsatları gör, fırsatları kaçırma sevgili Terazi burcu. <clears throat> Evet, bazı fırsatlar var. Şans senden yana ama o fırsatları gör ve o fırsatları kaçırma dedi. Kalp kırıklıklarının olduğunu söylüyor Ağustos ayında. Belki de kalp kırıklığın yeniden bir gündeme gelme olasılığı var. Bu da seni biraz modunu düşürebilir. Buralara dikkat et. Senden af dilemek isteyenler olabilir sevgili Terazi burcu. Ya da sen af dileyebilirsin. Bağışlanmak istiyor olabilirsin. Ya da zaten burada bir barış vermişti zeytin dalı. Ya da kendine yaptığın haksızlıkları fark edeceksin. Çünkü bir yüzleşme de söz konusu Ağustos ayında senin için. Kendine yaptığın haksızlıkları fark edip kendine, iç dünyana, evet, uğradığın haksızlıklar karşında kendine merhamet gösterebilirsin Ağustos ayında. Hayallerin var. Sürekli hayal kuruyorsun, hayallere dalıyorsun. Bir konuyla alakalı, yapmak istediğinle alakalı ama tedirgin olduğunda bazı durumlar var. Seçim yapmak zorunda kalabilirsin sevgili Terazi burcu. Evet, yine kendini bir çaresizlik içinde bulabilme ihtimalin var bazı durumlardan dolayı. Genellikle kalple alakalı. Burada hüzün kartı çıkmıştı. Ağustos ayında kalp kırıklıkları, kalp acıları, eski yaşanmış bazı durumlar, senin canını yakan bazı durumlar gündeminde olabilir. Ama oralarda hani fazla kalma diyor bize kartımız sevgili Terazi burcu. Köklü sağlam bir <clears throat> ilişki kurmak istiyorsun. Adımlarını sağlam atmak isteyeceksin. Huzur istediğini söyleyeceksin. Ve bununla alakalı da yapman gerekenlerin farkına varıp adım atma ihtimalin çok yüksek sevgili Terazi burcu. Evet, bakalım tarot destem senin için ne söylüyor Ağustos ayında sevgili Terazi burcu. Biraz duygusal geçecek senin için Terazi burcu Ağustos ayı. Aman oralarda çok kalma derim ben sana. Bakalım tarot destem senin için ne söylüyor?
Ağustos ayı için. Evet. Yapmak istediğin, artık hayatındaki kara bulutları dağıtmak istediğin ve o gücü de kendinde bulacağın bir an, bir zaman dilimi de olacak aynı zamanda Ağustos ayı senin için. Kendini çaresiz hissediyor olabilirsin, hissedecek olabilirsin ama hissetme, o güç sende. Etrafındaki güzellikleri, güneşleri, güneşli günleri gör, fark et. Oralarda kalma, oralardan çık dedi kartımız bize. Aileyle ya da maddiyatla ilgili gelişmeler olabilir, koşuşturmalar olabilir. Biraz rutin buralarda artabilir Ağustos ayında senin içinde. Bir tane kadın var senin için, sen onu zeki buluyorsun. Bulduğun bir kadın var. İstediği zaman her şeyi yapabilir dediğin bir kadın var. Bununla alakalı ya bir haber alacaksın ya birlikte belki de aklındaki kişi bu senin. Aklındaki kişiyi ile alakalı bir gündemin olacak sevgili Terazi burcu. Aynı zamanda hislerin de çok kuvvetlenecek. Rüyalarına dikkat et. Haberci rüyalar olabilir seninle alakalı sevgili Terazi burcu. Devam ediyorum. Adalet. Evet, Terazi burcunun olmazsa olmazı. Adalet çok önemlidir. Herkes için önemli olabilir. Tabii ki de herkes, hepimiz için önemli ama Terazi burcu için adalet ayrı bir önem taşır arkadaşlar. Evet, kesinlikle Terazi burcu için adalet son derece önemlidir. Her şeyden önce gelir diyebilirim. Adalet beklediğin bir durum var. Adalet yerini bulacak, ilahi adalet yerini bulacak Ağustos ayında. Bazı şeyleri tamamen bitireceksin. Yeni bir başlangıç yapacaksın sevgili Terazi burcu. Haber beklediğin, kariyer olabilir, kariyer anlamında olabilir, aklındaki kişiyle olabilir, yeni bir başlangıç olabilir. Neyle alakalı haber bekliyorsan o haber sana gelecek ve istediğin o tamamlanmayı yaşayacaksın. Dediğim gibi bu kariyerle de olabilir ve bununla ilgili yepyeni bir sayfa, yepyeni bir başlangıç seni bekliyor. Ağustos'un sonlarına doğru sevgili Terazi burcu arkadaşım. Peki bakalım olumlama kartım senin için ne söylüyor? Bakalım Ağustos ayında hangi olumlama sana iyi gelecek sevgili terazi burcu arkadaşım. Evet, hemen bakalım. Özgürlük dedi, yaralarını şüpheyle kızgınlık ve suçluluk yarattığın fark ediyorum. Bu yüzden kendimi karanlıktan kurtarmak için çalışıyorum. Olumsuz düşünceleri atıyorum. Kalbimde huzur buluyorum ve içimdeki ışık varlığı keşfediyorum. Evet, bu olumlamayı kendine söylersen Ağustos ayında görünüyor mu bilmiyorum. Kamera şöyle tutayım mı? Nasıl görünüyor? Bak. Evet, bu olumlamayı kendine söylersen kendini daha özgür hissedeceksin. Bazı durumlarda Ağustos ayında senin özgür hissetmen çok önemli demek ki. Baskın hissetmemen gerekiyor. Bu olumlamayı sürekli söylersen bu his kendine geldiği zaman buralarda daha rahat Ağustos ayını geçireceğini söyledi kartımız bize. Evet, alma verme dengesi için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutma sevgili Terazi burcu arkadaşım. Sağlıcakla kal, anda kal, hoşça kal. Başka açılımlarda görüşmek üzere.